Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. yüz dokuzuncu Sure Kafirun Kafirun Suresi Mekke'de nazil olmuştur. altı ayettir. Surenin ismi kafirler manasına gelir. Müşriklerin Peygamber Efendimiz'e gelerek sen bir yıl bizim putlarımıza tap, biz de bir yıl senin ilahına tapalım. Yahut hepsine birden tapalım. Hayır hangisinde ise nasibimizi alırız diye teklifte bulunmaları üzerine nazil olmuştur. Bir hadis-i şerifte Kafirun suresini okuyanın Kur'an'ın dörtte birini okumuş gibi sevaba erişeceği müjdelenmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm de ki ey kafirler! Sizin taptıklarınıza asla tapmam. Siz de Rabbime ibadet etmezsiniz. Ben kesinlikle Rabbime şirk koşmam. Siz de Rabbime ibadete yanaşmazsınız. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Velhamdülillahi Rabbil alemin.